Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kutu açılımı maçın beşinci mi altıncı mı bir bölümündeyiz. beştir büyük ihtimal. Yanımda Uluç ve Yusuf var. Bugün çöp kutularımız var. Yani üç mega kutu, ay üç büyük kutu, bir küçük kutu. Bugün bir maç veya hiç girmeyeceğiz. Bilmiyorum, internetim kötü bu arada. Oha lan!
Oha.
Oğlum ilk kutudan bu da çıkmaz ama.
Bal pedek.
Aa, oley.
Ballıyım.
<laughs> Ama koltuğun iki yıldız gücü çıktı lan.
Ben de bir şey çıktı.
Oğlum her şeyin iki yıldız gücü var. Devam ediyoruz. Uluç, bir de arkadaşlar Yusuf bana şunu aldı. Ya ben almayacaktım da. Benim elmaslarımı kullandım bir de. Artık bir şey çıkmayacak zaten.
Hadi inşallah çıkar ya.
Sen al. Yani bir şey verdin ya. Yani bu mega kutuya kadar gelmeyecektik. Of, çok sıkıldım. Arkadaşlar bye. Tamam, çıksak mı? Neyse tamam hadi. Hızlı çizmeleri deneyelim.
Aynen dükkanı var.
Şey aç. Bolluk ve kıtlık. Evet şu an Yusuf oynuyor veya Uluç oynuyor. Arkadaşlar kim oynasın yoruma yazın. <laughs> Neyse. Video yarın geleceği için zaten. Birer birer oynayalım. Hızı artmış harbiden. Yani çok az da olsa artmış. Aksesuarı çok güzel. Tamam gel lan buraya. Oha! Ya şimdi videoda olmasaydım. Tamam, gel lan buraya.
Araba sağlam olmuş.
Ana ya. Al işte yanlış yere attım abi ya.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar otomatik sıkmadım az önce.
Korkuyorum.
Aa dokuz yüklü tik var, hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz o bize ha. On yüklü Jesse. Of robot. Hiçbir şey nasıl yapacağını sanıyorsunuz acaba? Ne yapacaksın?
Ben eğleniyorum adamlarla.
Oğlum eğlenme ya.
Şaka yapıyorum şaka. Of adamlar şimdi görecek.
Öf, adamlar şimdi içimizden geçecek ha.
Hadi Rossi daha oğlum. İki, iki.
Oğlum ne yapıyorsun?
dokuz yüz on dört canla kazandım. <coughs> Ha, onu oynasın ya. Ne? Evet ya Yusuf. Uluç hiç oynamadı. Birer birer can. Frank gireceğiz, ortaya dalıyoruz.
Ben ben Piper gireceğim.
Tamam.
En iyi oynadığım karakter.
Ne oldu? Oğlum sana bu maçtan sonra video.
Hadi oynayalım.
Onun ojesi var mı? Ay, oje, ojekinin ne kadar beleşçi olduğunu gördün mü?
Oh. Ay görmeden.
Sprout.
O arkadan şeri gelmiş, haberim yok. Hadi al. Ulti atma. Ha, aferin. Aa, kaç kaç kaç. Hayır. Hayır. Oo. O da ne diyorum? Bu mu çıktı diyorum.
Hmm ya, hadi bay bay. Kapatıyorum.
Ben de hiçbir karakterim.
Neyse hadi bir maç daha girelim. Bu sefer Crow gireyim.
Ben de en O P. Ben de bu sefer en O P oldum karakter.
Hatta ortaya nasıl güzel girebiliriz?
Evet, herkesi korkutacağım.
Niye? Aa, o, oğlum bende de var o. Arkadaşlar şey, eğer yıldız şeri gördüyseniz çok, çok yani en nadir skin arkadaşlar, bir de yıldız şeri. Diğer skinlerde çünkü iki bin on sekizde başlayanlara veriliyor. Ben ne yapayım? Oha. Hadi bekle. Ben geçeyim.
<laughs>
Hmm, ya. Hadi Crow giriyoruz.
Megabyte'lara çıkmıyorlar.
Arkadaşlar maç ma durduruyorum diye maç başlayınca açıyorum. Anladım.
Bastım, yemin ederim bastım.
Evet arkadaşlar başladı maç.
Mıh dermiş.
Oo, Asa beni davet ediyor.
Belki konuk tamam. Hadi bakalım.
Ortaya dalmayacağım ben. Sen bolluğa, sen kıt, ben kıtlığa.
Ben de öleceğim. Abi sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun? Ben, ben, ben balıkta öldüm.
Ben bolluğa geliyorum o zaman.
Abi ne yapıyorsun? Ha, helal helal. Abi ya. Kaç kaç.
Ak.
Al, tek at. Tek atamaz abi.
Ben de senden hızlı koşuyorum ha.
Ogisay.
Allah.
Ne haber kanka?
O giday. Ultini atacaksın değil mi?
Yo, Ogi beni davet ediyor.
Hmm.
Bana da bir sıkamadın Brock kardeş. İsmin de gözükmüyor. Bak ben senin.
Aha. Bul var. Bul ölecek.
Vay you bunu.
Abi bul gitti. Ama dokuz yüklü.
Sıkıştım.
Tamam ben de bittim.
Oha on bir. Ben de bittim. Ya da bitmedim ki ben.
Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç.
Kim demiş ben bittim? Şimdi ortaya.
Ortaya girebilirsin.
Olay, olay, Megabyte trip çıkmalar, mola, ol çıkış adamlar.
Ortada kimse yok eminim. on beş yüklü bul gidiyormuş tabii. Kaç.
O bana bir şey yapamaz. Onun yerine artık gidiyorum.
Ay, olay, megabyte trip çıkmalar.
O, onu.
Abi robot bana geliyor.
No.
O on beş yüklü bul.
Hayır.
Helal kaç.
on altı yüklü Crow var.
Kaç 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 kaç. on dokuz yüklü de var. Abi. Kaç. Üç.
<laughs> Oğlum tek atar lan. Zehiri bile tek atar bana.
Esma. Bola.
Bu danssız kimse.
Esma.
Oğlum <laughs> yapma. Al işte kaybedeceğiz Yusuf yüzünden.
Oo yirmi üç. yirmi üç yüklü bul içimize giriyordu.
Arkadaşlar.
Aa.
Bizim evde kişi.
Zehri, zehri öldürek.
Oğlum ya adam, oğlum bunlar niye?
otuz yüklü insanları öldürek.
Ya anla ya. Hadi arkadaşlar son maçımızı giriyoruz. Arkadaşlar video bitebilir şu an. Evet arkadaşlar bay bay.
Yani ben bitirmiyorum, hayaletler bitiriyor.
Ee, bitmiyor. Evet yani kendisi bitecek video zaten birazdan.
Arkadaşlar bakın. Oyunun en güzel dansı.
Son bir maç girelim. Yusuf bak senin bu internet mi? Aha.
Ya kırma ya.
Durma ya.
En güzel dans budur. Dans gürle.
Ya tamam şu kaba. Evet hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya tamam tamam. Hazıra bastım. Hazıra bastım.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar bolluğa gidiyoruz.
Veya kıtla.
Şuna basınca ne oluyor
Ya
Sen kıtla ben bolluğa.
abi?
yapma.
Abi. Abi buna basınca.
Ya yapma Yusuf ya.
Oo, o nasıl çıktı lan? Şuraya çıktı.
Abi buna basabilir miyim? <laughs>
Abi şuna basabilir. Abi şuna.
Ya yapma yapma.
Oğlum ya video, oğlum videoda böyle çıkmayın bakın, ikinizi de videolarını alacağım.
Arkadaşlar Yusuf'a çok yakın. Arkadaşlar işte bilgiler adama da.
Arkadaşlar Yusuf'un ay Uluç'un kanalını ay Yusuf'un kanalını açıklamaya koyayım mı koymayayım mı?
Benim benim kanalım yok.
Koymayacağım. Senin kanalını bile koyamıyorum.
Senin kanalın koyulmaz.
Arkadaşlar ikinci kanalıma gidebilirsiniz ona falan falan. Videoyu beğenmeyi, Discord'uma katılmayı, Discord'uma katılmayı ve video abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle yorum atmayı unutmayın.
Tamam işte.
Yorumları açacağım birazdan.
Hakan o dünya oynuyor.
Bu video yaptıktan sonra.
Dünya dönüyor dünya.
altmış bir canım var, robot dibimde. Öldüm.
Aha ben de öleceğim.
Burası bizim mahalle. Abi Oğlum ya ne yapıyorsun şarkı?
Ya sus ya bak.
Bizim babaanne.
Abi şöyle içime girdi.
Babaanne.
Ya telif yiyeceğiz.
Abi şey.
Evet evet. Evet arkadaşlar, bu maçın da bu bölümün de burada sonuna gelmiş bulunmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Ya hadi bak görüşürüz.
Benim kanalıma da açıklamalarda olabilirsiniz.
Bay bay Yusuf yüzün.
Bay bay.
Bu videoyu izliyorsanız yetersiz de bulunmuyor, Yusuf yüzünden kapanıyor.